Karaman'da üç yaşındaki çocuğa otomobil çarptı, küçük çocuk yaralı. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz. Lütfen beğen butonuna basınız. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Karaman'da öğle saatlerinde meydana gelen trafik kazasında aniden yola çıkan üç yaşındaki erkek çocuğa otomobil çarptı. Kazada yaralanan küçük çocuk olay yerine sevk edilen sağlık ekiplerince hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza Yeşilada Mahallesi Şehit Metin Yiğittop Caddesi üzerinde yaşandı. Edinilen bilgilere göre henüz üç yaşında olan B S isimli çocuk cadde üzerinde bir anda yola çıktı. Bu sırada seyir halinde olan ve yirmi yedi yaşındaki İ Ü yönetimindeki yetmiş A A Z beş yüz elli altı plakalı Volkswagen marka otomobil küçük çocuğa çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan çocuk yere düşerek yaralandı. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine kısa sürede olay yerine sağlık ve polis ekipleri yönlendirildi. İlk müdahalesi sağlık görevlileri tarafından kaza yerinde yapılan küçük B S ardından ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Çocuğun sağlık durumuyla ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Kaza sonrasında polis ekipleri olay yerinde inceleme yaparak sürücü İ Ü'nün ifadesini aldı. Çarpışmanın nasıl meydana geldiğinin netleşmesi için geniş çaplı tahkikat başlatıldığı öğrenildi. Bölge sakinleri ise söz konusu caddenin zaman zaman yoğun trafik akışına sahne olduğunu belirterek çocukların sık sık oyun oynarken aniden yola çıkabildiğine dikkat çekti. Vatandaşlar bölgede benzer kazaların yaşanmaması için sürücülere daha dikkatli olmaları çağrısında bulundu. Olayla ilgili soruşturma polis tarafından sürdürülüyor. Bu ve diğer videolarımız ibrala nokta com sosyal medya hesapları YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala nokta com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmiş. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.